Kahramanmaraş'ın tarihi Bakır Çarşısı'nı Antalya'ya taşıdı. Depremzedelerin fuarda kurdukları stand yirmi bir Mayıs'ta sona erecek.
Zor belleme ölümü, ölümü.
Lezzetiyle tarihi Bakır Çarşısı'yla Kahramanmaraş Antalya'ya taşındı. Gaziantep ve Hatay'dan sonra Antalya'da bu hafta Kahramanmaraş'ın depremzede esnafını ağırlıyor.
Çocukluğumuzda kullandığımız gaz lambaları var, ilgimizi çekti, gemici fenerleri var. Bunu şimdiki gençlikler pek bilmiyor. Kullanmadılar ama biz kullandık.
Standlar Cam Piramit Fuar ve Kongre Merkezi'nde kuruldu. Yöresel ürün ve yemekler Kahramanmaraş Bakırcılar Çarşısı esnafının el emeği, göz nuru, hediyelik eşyaları Antalyalıların beğenisine sunuldu.
Biz Kahramanmaraş'tan geldik. Hepinizi bekliyoruz. Tüm Antalya halkını Cam Piramit'in hemen yanına, fuar alanına bekliyoruz.
Nar gibi kızarmış içli köfte, tarhana, kelle paça, dolma o lezzetlerden sadece bazıları. Tezgah açıp satış yapmaya başlasalar da halen yaşadıkları deprem felaketinin etkisindeler.
Depremden sonra toparlanmaya çalışıyoruz. Oradaki yaralarımızı sarmak için geldik, buradayız.
Depremzede esnafa destek için açılış gününe özel dondurma fenomeni tarafından ücretsiz Maraş dondurması da ikram edildi. Kahramanmaraşlılar Derneği tarafından organize edilen etkinlik yirmi bir Mayıs'ta sona erecek.